Bitlis'te konuşulan bulunan ve teröristlerin korkulu rüyası olan 10. Komando Tugayı Adıyaman'da depremzedelerin yaralarını sararak çocukların yüzünü güldürüyor.
Şuradan mı geldi? Merhaba.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen asrın felaketinin ardından yaralıların sarılması için çalışmalar devam ediyor.
Hepinize geçmiş olsun tekrardan.
Bitlis'in Tatvan ilçesinde konuşu bulunan 10. Komando Tugayı da yaralarının sarılması için deprem bölgesinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Deprem bölgesinde bir yandan su ekmek dağıtan komandolar bir yandan da çocuklara kitap ve oyuncak dağıtarak gözlerin gülmesini sağlıyor.
Abi ne yaptın dokuma. Ama burada sıraya sokman lazım.
Ama burada sıraya
Al abi. Sen de kaçışmadın, ben almayacağım.
Ya da helikopter. Helikopter daha güzel geliyor ama
Depremin etkisini unutturmak amacıyla ilk günden bu yana bölgede 10. Komando Tugayı özverili davranışlardan dolayı takdir topluyor.
Oo. Biraz olsun.